Guten Morgen arkadaşlar. Güzel bir Stuttgart sabahından yine selamlar. Arkadaşlar şimdi kaldığım otel Stuttgart'ın bayağı bir dışında yüksek bir yerde, böyle zikzak yaparak yukarı dağa tırmanıyorsunuz. Öyle bir yerde. Güzel bir yerde aslında. Kendi otoparkları da vardı. Otopark sıkıntısı yaşamadım. Bu arada dün Nürnberg'deki otoparktan çıkarırken 6,5 euro para ödedim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten İtalya'ya nazaran çok ucuz geldi bana. Bütün gün araba otoparkta kaldı ve 6,5 euro gibi bence çok ucuz. Bence çok iyi. O açıdan mutlu ayrıldım Nürnberg'den. Şimdi Stuttgart'ta arkadaşlar benim çok fazla gezecek lokasyonum yok açıkçası kendimce. Benim buraya gelmemin asıl sebebi Mercedes-Benz Müzesi. Ben Mercedes-Benz Müzesi'ni gezmek için geldim buraya. Günün büyük bir çoğunluğunu oraya ayıracağım ama öncesinde bir merkeze inip o iki lokasyonu, 2-3 lokasyon var kafamda görmek istediğim. Onları bir görelim, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonrasında müzeye doğru yola çıkalım. Hadi bakalım bizi neler bekliyor görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi arabayı otoparka bıraktım ve sonrasında da kahvaltı yapmak üzere ara sokakta bir tane kafeye girdim. Bir tane pizza, bir tane donut, bir espresso yiyip içip kalktım arkadaşlar. Gayet lezzetliydi. Özellikle domuz olmasın diye sorduğumda bizde domuz yok, kesinlikle hepsi helal, gözünüz kapalı yiyebilirsiniz dediği için ben de sucuklu bir tane pizza aldım. Toplamda da arkadaşlar 10 euro ödedim bütün bu menüye. Gayet iyi bence. Bu sabah biraz buruk uyandım arkadaşlar. Çünkü en son Nürnberg'de kaldığım otelde sabah fark ettim ki bej renkli trench coat'umu unutmuşum. Arıyorum, kimse de açmıyor. Yani üzerine bir bardak soğuk su içmek zorunda kaldım açıkçası. Nürnberg'den aceleyle çıkmıştım çünkü biraz geç uyanmıştım. Öyle olunca dolaptaki askılıkta unutmuşum muhtemelen. Allah'tan ceplerimde bir şey yoktu. Öyle olunca şimdi biraz mağazalara bakıyorum. Belki burada daha uygun fiyata bulurum diye ama H&M'e baktığımda bir tane bej renkli bir kaban gördüm. 60 euro yazıyordu. Yani yaklaşık 2300 liraya tekabül ediyor. Türkiye'deki fiyatı da 2400 lira. Neredeyse kafa kafaya, hiçbir fark yok. En azından Türkiye'de taksit imkanımız oluyor. Burada o da yok. Çok tuhaf. Bazı malzemelerde, ürünlerde gerçekten fiyat farkı olabiliyor ama bazılarında ise kafa kafaya gerçekten. Çok tuhaf. Anlam veremiyorum. Arkadaşlar şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu yapı eski kale, Old Castle olarak geçiyor. Bunun tarihi yaklaşık 10. yüzyıla dayanıyor arkadaşlar. 950'li yıllarda buranın adını veren, Stuttgart ismini veren Stuttgart'ını korumak için yapılmış arkadaşlar. Daha sonrasında 14. yüzyılda burası ikamet yeri olarak seçilince çeşitli amaçlarla burası genişletilmiş ama hala içindeki orijinal atmosferi kaybetmemiş arkadaşlar.
Hemen onun karşısında da benim sağımda yer alan yapı ise arkadaşlar Yeni Saray. Burası da 18. yüzyılda inşa edilmiş U şeklinde ve halen daha aktif bir şekilde kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar ve genişletilmeye de devam ediyor. U şeklinde yapısı üzerine yeni binalar da eklenmiş. Güney Almanya'nın en büyük saraylarından birisi olarak anılıyor. Burası da gerçekten çok görkemli, çok güzel bir yer. Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Meydanı da güzel, geniş. Hemen sol arkamda burada bir heykeli görüyorsunuz arkadaşlar ve birazcık daha şey göstermek istiyorum. Yani dediğim gibi kış hazırlıkları, Christmas hazırlıkları devam ediyor. Muhtemelen sarayın önüne bir tane Luna Parkımsı bir şey kuruyorlar arkadaşlar. Güzel gösterilere şahit olacak burası. Keşke o zamanlarda da buraya gelme imkanımız olsa ama yani Christmas zamanında Avrupa gerçekten çok cıvıl cıvıl, çok şık sahnelere konu oluyor. Biz de görmek isterdik ama burası gerçekten çok soğuk. Yani bence yazın <laughs> gelmeyi tavsiye ediyorum ben size. Yani ben ne kadar kış insanı olsam da, soğuğu sevsem de gerçekten gezmek çok zor, çok soğuk. O yüzden kışın gelmeniz bence çok sorun olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Stuttgart'ı gezmeyi bitirdik sayılır. Yani gezilecek çok fazla da bir yeri yoktu zaten merkezinde. Normal bir Avrupa şehri. Hava da kararmaya başladı. O yüzden bir an önce Mercedes-Benz Müzesi'ni görmek istedim. Çünkü 6'da kapanıyor. Kapanmadan da orayı gezmek istiyorum. Otoparktan da arabayı çıkarttım ama Nürnberg'deki gibi olmadı. Burada biraz daha kısa süre durmuş olmasına rağmen 12 euro tuttu otopark ücreti. Şehirden şehire değişiyormuş demek ki. Şimdi arkadaşlar Mercedes-Benz Müzesi'ni gezdikten sonra direkt olarak Zürih'e doğru yola koyulacağız. Görelim bakalım bizi neler bekliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi içeri girdim. Buraya girişlerin ücreti 16 euro. Ama girmeden önce çantanızı ve montunuzu dolaba kilitlemenizi istiyorlar. O şekilde çıkmanızı istiyorlar. Sebebini bilmiyorum ama yani çekmek yasak falan da değil. Sanırım güvenlik amaçlı, bilemiyorum. En üst kata çıkıyorsunuz. 8. kattan başlıyor ve at arabalarından, yani motorların ilk icadından aşağı doğru gelişimi gözlemlemeye başlıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi yavaştan aşağı inmeye başladım. Gerçekten muazzam arabalar var arkadaşlar. Yani inanılmaz bir şekilde tarihe tanıklık ediyorsunuz. Mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar selamlar tekrardan. Şimdi Mercedes-Benz Müzesi'nden çıktım. Yola koyuldum arkadaşlar ve tura başladığım günden beri ilk kez yağmur bastırdı. Yağmura yakalandık ilk kez. İnşallah Zürih bu kadar yağmurlu değildir. Arkadaşlar müze gerçekten çok güzel. Çok beğendim müzeyi. Gerçekten çok seviyorum zaten Mercedes'i ve müzeyi de gerçekten çok beğendim. Mutlaka kesinlikle gidip görmenizi tavsiye ediyorum. Bunun haricinde müzenin altında tax free shop var. Oradan da alışveriş yapabilirsiniz. Ben bir parfüm ve anahtarlık gibi bir şeyler aldım. Hatıra olsun diye. Ama bir tık tuzlu olabilir. Yine de Türkiye şartlarına göre bence daha uyguna geliyor. Yani 100 euro civarındaydı parfümler. Bir tane parfüm almış oldum ben de. Onun dışında arkadaşlar şimdi akşam yemek yeme planım vardı benim burada. Yemek yiyip öyle yola çıkma planım vardı ama şimdi 6'da kapandığı için müzenin de kendi kafeteryası var ve 6'da kapattıkları için kafeteryayı 5.30'da kapatıyorlar. 5.30'da kapattıkları için de ellerinde kalan, daha doğrusu kalan demeyelim de fazladan kalmış olan işte sandviçleri, kekleri, tatlıları vesaire ücretsiz hediye olarak dağıtıyorlardı orada. Orada yemek şartıyla tabii ki. Yani gerçekten <laughs> karnım doydu yani. Orada ücretsiz bir şekilde karnımı da doyurmuş oldum. O şekilde yola çıkmış oldum arkadaşlar. Siz de oraya uğradığınızda mutlaka kafeteryaya uğrayın. Muhtemelen diğer misafirlere de, yani gündüz gelen misafirlere de hediyelik bir takım şeyler veriyorlardır diye tahmin ediyorum. Sadece akşam için özel olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sormadım ama öyle olduğunu düşünmek istiyorum açıkçası. Evet, genel etapta Stuttgart defterini burada kapatmış olduk arkadaşlar. Şimdi son durağımız Zürih. Zürih'ten sonra tekrardan dönüş yoluna girmiş olacağız. Artık yavaştan turu kapatıyorum. Bakalım görelim bizi neler bekliyor.